Merhaba. Bugün zeytin dikeceğiz.
Evet, ağaçlarımız hazır.
Güzel Günler Ajandası nedir?
Güzel Günler Ajandası otizmli çocuklar için e, sosyal ve bilişsel becerilerini e, desteklemek amacıyla ürettiğimiz bir ajandadır.
Hangi üniversite?
M E B Üniversitesi'nden geliyoruz ama farklı üniversitelerden ekip arkadaşlarımız var.
Ne yapacağız bugün burada?
Merhabalar, bugün çocuklarla önce saksılarımızı boyayacağız.
Sonra da zeytinlerimizi dikeceğiz.
Çok heyecanlıyız, herkesi bekliyoruz.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Aybüke Oktay ben. İnsan Kaynakları Yöneticisi olarak çalışıyorum. Paperwork'ten geliyorum. Ee, bizim buradaki amacımız bugün aslında e, biraz farkındalığı arttırmak, otizmli çocuklarla e, daha fazla vakit geçirmek. E, o yüzden böyle e, ara ara biz bu etkinlikleri planlıyoruz.
Ben Büşra Mutlu, Paperwork'tan geliyorum. Proje ekip lideri olarak çalışıyorum. Bugün burada çocuklarımızla birlikte e, farklılıklarımızın bizi ne kadar güzel bir araya getirdiğini kanıtlamak için bir etkinlik yapacağız.
Selim Kahraman Türkmen, şirketimiz Paperwork'te idari işler sorumlusu olarak hizmet veriyorum. Onlarla birlikte e, vakit geçirmek için e, buradayız.
Merhaba, Zehra Acar ben. Paperwork'te satış ekibinde çalışıyorum. Çocuklarla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Genel olarak özel çocuklarla vakit geçirmeyi tecrübe etme fırsatı verdiği için şirketimize teşekkür ediyorum.
Gökhan Bey merhabalar. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, kalite yönetim sistemi uzmanıyım. Paperwork'ten geliyoruz. Bugün farkındalığımızı bir tık daha arttırmak için aslında şu anda buradayız.
Çocuklarla vakit geçirmeyi biz çok seviyoruz gerçekten. Ee, özel çocuklarla vakit, vakit geçirince e, bize e, bu anlamda çok tecrübe oluyor. E, farkındalığımız artıyor. E, ufak da olsa bir e, onlara katkımız olması bizi de çok mutlu ediyor. E, güzel vakit geçirdik.
Çok güzel bir etkinlik oldu.
Evet.
Ben gördüm sizi etkinlik sırasında çocuk kadar eğlendiniz.
Evet.
Siz de çok mutluydunuz.
Evet. Evet, ben, ben de kendimi böyle e, çocuk gibi hissediyorum her zaman. Onlarla vakit geçirmek gerçekten çok zevkli. E, benim arkadaşım Ali Emir'di. Ali Emir gerçekten e, şey e, mutlu bir çocuk o da. E, en iyisini hak ediyor hayatta her şeyin. E, sizlerle olmak gerçekten çok zevkliydi.
Bizim için de öyle. Peki yani bu tür etkinlikleri neden yapmalıyız?
Evet. Umarım, evet.
Yani sadece çocuğa mı iyi geliyor, sizin kazanımınız değil.
Tabii tabii. Tabii farkındalıklarını e, belirtmek, onların e, la birlikte vakit geçirmek gerçekten zevkli. E, umarım bir sonraki etkinlikte tekrar birlikte ol- oluruz.